Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Xiaomi'nin önemli bir sorunundan bahsedeceğim. Xiaomi telefonlarınıza güncellemeler geliyor, problem yok. Gelmeyenler oluyor. Videolarımızın altına da en fazla gelen yorumlar bu yönde oluyor. Benim telefonuma henüz güncelleme gelmedi şeklinde. Bunu şöyle hallediyorsunuz arkadaşlar. En başta telefonunuza güncelleme gelirse şuradan görüyorsunuz zaten. Sistem güncelleme düşmediyse siz kendiniz girin. Buradan düşüyor. Diyelim ki bu düşmedi. Benim düştü. Otomatikman şuraya bastığım zaman güncelleyecek. Diyelim ki düşmedi arkadaşlar. Düşmediyse şunu yapıyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. İşte şuraya değil. Yani bir tarayıcıya giriyorsunuz. Tarayıcıda şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben geri geleyim. MIUI Download yazıyorsunuz. Çıkan siteye giriyorsunuz. En üstteki siteye giriyorsunuz. Buradan onay veriyoruz. Buradan telefonunuzun modelini seçiyorsunuz. Redmi Note 8 Pro bizim modelimiz. Seçtik arkadaşlar. Seçtiğimizde burada işte bir sürü seçenek çıkıyor. Redmi Note 8 Global, Redmi Note 8 Pro Global. Ben Pro olan, yani telefonuma uygun olanı indiriyorum. Burada stabil ROM var, bir de geliştirici ROM var. Geliştiriciyi indirmeyin, stabil ROM indirin arkadaşlar. Bunu da indiriyoruz buradan. Ondan sonra diyelim ki indi. Varsayalım indi. İndikten sonra şunu yapıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Telefon hakkındaya giriyoruz. Sistem güncellemeye giriyoruz. Şurası şöyle olacak. Tabii ben daha önce açtığım için sizde kapalı olacaktır. Bu 3 noktaya tıkladığınızda şu güncelleme paketini seçin ifadesi çıkmayabilir sizde. Çıkmazsa şuradaki yazıya üst üste tıklıyorsunuz. Üst üste tıkladığınız zaman işte bir özellik açıldı, güncelleme özelliği açıldı şeklinde bir ibare göreceksiniz. Devamında güncelleme paketini seçin diyeceksiniz. İndirdiğiniz ROM'u bulacaksınız. Biz burada indirmişiz. Begonia bizim telefonun model adı. miui 12 yükleyelim arkadaşlar buradan. Bakalım ne diyecek. Olayımız bu. Eğer düzgün indirdiyse, indirmeyi düzgün yaptıysanız bundan sonra telefonunuz ROM'u yükleyecek. Bizim yüklemedi. Neden yüklemedi anlayamadım ama bir daha indirip deneyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi olayınız aslında bu kadar basit sevgili arkadaşlar.